Sayın Rektör Yardımcım, Sayın Dekanlarım, Sayın Türk Anesteziyoloji ve Reanimasyon Derneği Başkanım ve Onursal Başkanım, saygıdeğer öğretim üyeleri, değerli konuklar, sevgili öğrenciler. Erciyes Üniversitesi ev sahipliğinde gerçekleştirilen TARD 13. Asistan Okulu açılış oturumuna hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Saygıdeğer misafirler, şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve tüm şehitlerimizin aziz hatırası anısına saygı duruşu, ardından İstiklal Marşımızı birlikte söylemeye davet ediyorum. Konuşmalarını yapmak üzere Erciyes Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Sayın Hakan Poyrazoğlu'nun kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Efendim buyurun.
Saygıdeğer dekanlarım, değerli TARD Başkanım, Onursal Başkanım, saygıdeğer öğretim üyeleri, değerli misafirler, değerli asistan arkadaşlarım, hepinizi Erciyes Üniversitesi adına ve Sayın Rektörüm adına en içten dileklerimle, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Erciyes Üniversitesi olarak sizleri Kayseri'de, üniversitemizde ve üniversitemizin göz bebeği tıp fakültemizde ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Bu türlü toplantıların üniversitemizde, fakültemizde yapılması bizim için çok önemli. Sizler gibi değerli bilim insanlarının, sevgili asistan arkadaşlarımın, kardeşlerimin burada olması bizim için çok önemli. Ve üniversitemiz rektörlüğümüz olarak bu türlü toplantılara da elinden geldiğince destek veriyor. Bundan sonra da verecektir. Şu anda yaklaşık 100 metre ileride bir başka salonumuzda iki günden beri uluslararası malzeme bilimi ve nanoteknoloji toplantısını yapıyoruz. Ve 250'den fazla katılımcının, 30'dan fazla da yabancı konuşmacının olduğu bir toplantı o da. O toplantı gibi bu toplantı da çok önemli ve asistan okulundan çıkmış artık bu mini bir kongre gibi bir şey olmuş sevgili hocalarım. Ben emeği geçen hocalarıma çok çok teşekkür ediyorum. Tabii Erciyes Üniversitesi köklü bir üniversite.
İstanbul, İzmir, Ankara dışında Araştırma Üniversitesi unvanını alan ilk Anadolu Üniversitesi ve bu unvanını da devam ettiriyor. Biraz önce sevgili hocalarımla konuşurken hocalarımız kampüsümüzde çok beğendiklerini söylediler. İnşallah gezme fırsatınız olur. Bu kampüsümüzün oluşmasında Kayseri'nin, Kayserili'nin gerek idari gerekse halk olarak üniversiteye sahip çıkmasının çok büyük bir önemi var. Hatta yerel yönetim ve halkın sahip çıktığı ve üniversitesini yükselttiği üniversite olarak birincidir diyebilirim. Bu konuda iddialıyım. Bu kapsamda emeği geçen, geçmişten bugüne kadar emeği geçen, üniversitemizin bu haline gelmesine katkıda bulunan herkese, bir tuğla dahi koyan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Dekanlığım döneminde de Tıp Fakültemizin 50. yıl kutlamaları sırasında tarihçeye baktığımızda inanın bu üniversite Kayseri'nin bizzat gelerek çalışarak imece halinde kazmayla, kürekle temellerini atarak oluşturduğu bir üniversite. Tıp Fakültemiz de şu anda 54. Yılını kutluyor, 55. yılını kutluyor. Ama bu modern anlamda 55. yıl. Aslında bizim tıp fakültemiz veyahut da Kayseri'de tıp eğitimi 1206 yılından başlıyor ve bu nedenle bizim aslında sembolik kuruluşumuz 1206 Gevher Nesibe Sultan'a dayanıyor. Bu vesileyle onlara da rahmetler diliyorum, hayırla anıyorum. Tabii selamlama konuşması, bu kısa olması lazım, çok uzatmamam lazım. Ancak sevgili arkadaşım, 40 yıllık dostum, kadim dostum, aynı zamanda yurttan da arkadaşım. Beraber yurtta da altlı üstlü kaldık. Her türlü sırrını anlatabilirim size. Müsait bir zamanınızda. Öyle göründüğü gibi değildir, onu da söyleyeyim. Kara Mehmet Hocama, değerli başkanıma çok çok teşekkür ediyorum. Bu toplantının burada yapılması için elinden geleni yapan Sayın Dekanıma çok çok teşekkür ediyorum. Ama toplantıları toplantı yapan katılımcılardır. Saygıdeğer hocalarıma ve asistan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Verimli bir toplantı olacağından eminim. İnşallah vaktiniz olur, Kayseri'yi de gezersiniz. Çünkü çok güzel yerler göreceksiniz. Hepinize saygılar, selamlar sunuyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere Üniversitemiz Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın Alper Kemaloğlu'nu kürsüye davet ediyorum. Efendim buyurun.
Evet, çok değerli rektör yardımcım, değerli dekanım, saygıdeğer hocalarım, asistan kardeşlerim. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Ben bir cerrahım ve bir cerrah olarak anesteziye son derece saygı duyuyorum.
Bana göre genel anestezide bir hastayı yaşam ile ölüm arasındaki ince çizgide tutmak hem bilgi hem de sanatsal bir yetenek gerektiriyor. Eğer sizler olmasanız biz cerrahlar işimizi yapamayız. Farklılıklarımıza rağmen birlikteyiz, biriz. İyi ki sizler varsınız, iyi ki bizler varız. Burada 13. Asistan Okulumuzun açılışını gerçekleştiriyoruz. Devlet üniversiteleri arasında 10. sırada yer alan, akredite bir tıp fakültesi olan Erciyes Tıp'ta sizleri ağırlamaktan onur duyuyoruz. Bu organizasyonun gerçekleşmesinde gayret gösteren, adeta bir kuyumcu titizliğiyle çalışan Kara Mehmet Hocam başta olmak üzere, dernek başkanımız Ali Fuat Başkanıma, siz değerli eğitmenlerimize, asistanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Benim asistan kardeşlerime hayata dair nacizane bir tavsiyem olacak. Meslek hayatınızda sinirleri geçici olarak hissizleştirmeyi öğreniyorsunuz. Ama bana göre hayatta her şey karşıtıyla bilinir. Hissizleştirmeyi öğrenmek istiyorsanız hissetmeyi çok iyi bilmek zorundasınız. O nedenle hayatınıza, duygularınıza ve özellikle acılarınıza açık olun. Kendinizi ne kadar çok hissederseniz, sevgiyi o kadar iyi hissedersiniz ve o kadar iyi hissedersiniz. Bu vesileyle sözü daha fazla uzatmadan hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyor, dolu dolu bir 3 gün geçirmenizi diliyorum. Sağ olun.
Konuşmasını yapmak üzere Türk Anesteziyoloji ve Reanimasyon Derneği Yönetim Kurulu üyesi ve Asistan Okulları Koordinatörü Profesör Doktor Sayın Kara Mehmet Yıldız'ı kürsüye davet ediyorum efendim. Buyurun.
Sayın Rektör Yardımcım, Sayın Dekanlarım, Türk Anesteziyoloji ve Reanimasyon Derneği'nin çok saygıdeğer başkanı, ülkemizin çok kıymetli eğitim hastanelerinden aramıza eğitici olarak katılan çok değerli öğretim üyesi arkadaşlarım ve bugün burada bir arada olmamıza müsebbip değerli asistan arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Erciyes Üniversitesi'nin ev sahipliğinde 13. Asistan Okulumuzu gerçekleştireceğiz. Bu asistan okulunun Erciyes Üniversitesi'nde olması, mezunu bulunduğum ve mensup olmaktan daima onur duyduğum Erciyes Üniversitesi'nde olmasından çok büyük onur duyuyorum, mutluluk duyuyorum.
1956 yılında kurulmuş olan Türk Anesteziyoloji ve Reanimasyon Derneğimizin öncelikli hedefleri ve amaçları arasında asistanlarımızın eğitimi olmuştur hep. Ve 2014 yılından itibaren de asistan okullarının artık bir yapıya kavuşturulması gündeme gelmiştir. 2014 ve 2015 yıllarındaki TARK'larda asistan okullarının çekirdeği oluşturulmuştu. TARK içerisinde 4 oturumda asistan okullarımız olmuştur. Sonra TARK'tan asistan okullarını kopararak, ayırarak müstakilen asistan okulları yapmaya başladık. Ve bir süre böyle devam etti. Sonra son birkaç asistan okulumuzda ne yazık ki pandemi nedeniyle online yapmıştık. Bu online asistan okullarından sonra ilk yüz yüze asistan okulumuz olacak. Bu da Erciyes Üniversitesi'nin ev sahipliği olmasaydı bizim için çok zor olacaktı. Bunu tekraren ifade etmek isterim efendim. Asistan okulumuzun daha önceki asistan okullarından bir takım ayrıcalıkları var. Bunlardan biraz bahsetmek isterim size. Öncelikli olarak asistan okullarımızı 50-60 asistan ve 8-10 eğiticiyle gerçekleştiriyorduk ve tek grup olarak gerçekleştiriyorduk. Burada tabii hem daha az asistanımız istifade ediyordu, hem de birinci yıl asistanımızla son sene asistanımıza aynı konuları aynı şekilde anlattığımız için verimliliği tabii ki az oluyordu. Burada iki önemli özellik var. Birincisi, bu asistan okulumuzda 210 asistanımızı ağırlayacağız ki bu inanılmaz bir rakam oldu. İlk defa bir asistan okulu bir üniversitenin ev sahipliğinde gerçekleşiyor. Bu da tabii ki bizi çok mutlu ediyor. Biraz önce ifade ettiğim gibi. Efendim, ben çok fazla sözü uzatmak istemiyorum. Öncelikli olarak bu asistan okulunun üniversitemiz ev sahipliğinde olması için gayret eden rektörlüğümüze ve tabii ki kendisine bu fikri ilk açtığım günden itibaren adeta anesteziyoloji reanimasyon anabilim dalının bir mensubu, bir öğretim üyesi gibi bu olayı sahiplenen, destek olan, bizim istediklerimizi birkaç şeyde kendisi ekleyen her gittiğimizde dekanımız Profesör Doktor Cemal Alper Kemaloğlu'na teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun.
Konuşmalarını yapmak üzere Türk Anesteziyoloji ve Reanimasyon Derneği Başkanı Profesör Doktor Sayın Ali Fuat Erdem'i kürsüye davet ediyorum. Buyurun efendim.
Sayın Rektör Yardımcım, Sayın Dekanlarım, çok değerli hocalarımız ve Türkiye'nin birçok yerinden gelen asistan okuluna katılan geleceğin anestezi reanimasyon uzmanı genç meslektaşlarım. Hepinize 13. Asistan Okulu'na hoş geldiniz diyorum, şeref verdiniz diyorum. Gerçekten bugün ben ve yönetim kurulumuz son derece heyecanlı. Kara Mehmet hocamız da bahsetti. Online, çevrim içi yapılan asistan okullarından sonra yüz yüze birlikte olmanın heyecanını en üst seviyede yaşıyoruz. Özellikle rektörümüz, Erciyes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fatih Altun hocamıza ve rektör yardımcılarımıza vermiş oldukları destek için ben çok çok teşekkür ediyorum. Yine Tıp Fakültesi'nin eğitim odalarını, sınıflarını bizlere açan, gerçekten Kara Mehmet Hocam belirttiği gibi kendi iç düzenlerinde de birazcık değişiklik yaparak bize bu imkanı sağlayan Tıp Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Cemal Alper Kemaloğlu hocamıza ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Verdikleri destek gerçekten çok büyük. Dün de gözlemlediğim gibi Kayseri'de kurumların birbiriyle olan ilişkileri son derece yüksek. Bundan dolayı dekanlığımızın, Erciyes Üniversitesi Dekanlığı ve Rektörlüğü'nün diğer kurumlarla yapmış olduğu işbirliğinden dolayı çok ciddi destek aldık. Kayseri Büyükşehir Belediyesi Belediye Başkanı'na, Talas Belediye Başkanı'na ve Kocasinan Belediye Başkanlarına çok çok teşekkür ediyorum. Ben tekrar katılımlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Derneğimiz ve yönetim kurulu olarak hepinize saygı ve sevgilerimi iletiyorum.
TARD Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ali Fuat Erdem'i ve Profesör Doktor Sayın Halil Tekiner tarafından verilecek olan Asistan Okulumuzun açılış konferansının oturum başkanlığı yapmak üzere masasına davet ediyorum.
Burada olmanızdan bu üniversitenin bir mensubu olarak ben çok mutluyum. Gurur duyuyorum. Üniversitemiz bu ortamı elbette çok özlemişti. Pandemide epey uzak kaldık hocalarımızdan, asistan hocalarımızdan ve öğrencilerimizden. Şu mutluluk, şu an kıymetini hissettiğim bir an ve ben iyi ki sizler varsınız diyorum. Sahnede sizleri buradan görüyorum ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Size bugün sizi uyutmamaya çalışarak Anestezi tarihinin sanattaki yansımalarından kısaca bahsetmek istiyorum. Aslında bize erken dönemlerde afyon, banotu, Hint keneviri gibi bitkisel droglardan başlayıp kapnografi, pulsoksimetre gibi monitorizasyona gelinceye kadar geçen 2000 yılı aşkın sürenin sanatta nasıl yansıdığını bazı örnekler üzerinden interaktif olarak paylaşmak istiyorum. Hiç şüphe yok ki bu süreç kan, ter ve gözyaşından çok daha fazlasına mal oldu. Zor bir süreçti. Bu sürecin bir kırılma anı oldu ve bu kırılma anını biz eterin kullanımında, anestezide kullanımında belirledik. Öyle ki bu tarih Dünya Anestezi Günü olarak da ilk defa anestezinin halka açık olarak uygulanışının bir yansıması olarak 16 Ekim tarihine sabitlendi ve bu anıtsal gün gerçekten de bu operasyonun yapıldığı Massachusetts General Hospital'ın bir 15 dakika neredeyse yürüyüş mesafesinde yer alan Boston Public Garden'ın içinde 9-10 metrelik bir anıtta da kalıcı hale dönüştü.